Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Gaming Cafe Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada yanlış bir şey söyleyecektim. <laughs> Yanlışlıkla. Ee, Allah'tan son anda durdum. Şimdi dostlar, kafeteryamızın işi güzel gidiyor. yüzde elli yüzde elli bunlar. Okay, bunlar bizi bir süre idare ederler. Lakin ee, noodle'ımız vesairemiz bunlar tükenmek üzere. Buradaki cipslerimiz, dergilerimiz bunlar tükenmek üzere sevgili dostlar. Şimdi ben bunlardan iki tane alayım. Bunlardan da şöyle ikişer tane almak isterim. Buna bayıl abi. Tamam. Burası okey. Şimdi aşağıdaki abinin neler yapabileceğini bakacağız. Bunları birer adetten gönder. Bunları alalım. otuz üç bin de bu. Gönder. Tamam. Dostlar, şimdi bütün malzeme siparişlerimizi vermiş bulunmaktayız. Sadece teknoloji vermedik. Teknolojiyi vermeye gerek var mı? Hadi onu da verelim. Onu veremeyiz. Şu an veremeyiz onu. O biraz sıkıntı. Ama öyle hazırlayayım ben. Bu kaç para? otuz yedi beş yüz. otuz yedi beş yüzü veririz abi. Bu araçlar üçlü üçlü geliyorlar ya. Hızlı gelirlerse çözeriz biz bu işi. Gel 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 gel. Ulan ben yaptım da onu. Kusura bakma. Şu puanı kastırmam lazım. Şimdi sen nasıl çalışıyorsun göreceğiz. Hadi bakalım. Göreceğiz. Yerleştirmeleri de yapıyor mu acaba? Güzel. O ona çarptı. Gerizekalı. O yerleştiriyor abi. O yerleştirmeye devam etsin. Abim hoş geldin. Ben vereyim yemeğini, buyurun. Ee, yemekler kalmadı kızlar. Neleri yerleştirdi la bu? Noodle'ları mı yerleştirdi? Okey.
Aman. Bunu toparlarız. Oğlum bunu da mı bulamadınız? Biz bundan sipariş etmedik galiba daha. Ayarlarız, ayarlarız, ayarlarız. Yapma reis, ayarlarız. Şimdi dostlar bizim hala bir kirlilik muhabbeti devam ediyor ama nerede, nereyle ilgili bir kirlilik muhabbetimiz var bilmediğim için. Yorum isteyeceğim. Yok. Hemen bunları yerleştir abi. Bunları da yerleştir. Ay. Ablam bir şey bakacağım. Bunları şey yapardım da. Şimdi biz buradan hiç sipariş vermedik değil mi? Abim iki saatte yerleştiriyor. Kafeteryaya gidiyorum ben. Aman efendim. Hoş geldiniz. Buyurun. Önce bayanlara verecektim de unuttum. Buyurun. Ne kadar kaldı? yüzde on. yüzde on kalmasın. Canımızı okurlar. Bunların siparişini vermedik galiba. Oyunların bir kısmını vermiştik. Ee, bu arkadaşların siparişini de verelim. Gelsin. Sonra kafeterya yüz altmış bin miydi? Ben biraz sistematiğe oturtmak istiyorum ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Özellikle malzeme konusunda. Şimdi bu makinelerin fiyatlarını arttırabilsem biz bu kadar sıkıntı yaşamayız dostlar. Ama makinelerin fiyatlarını arttıramıyoruz. Atıyorum şunun fiyatını ben bir gen de olsa arttırmak isterdim. Bu şekilde biraz zor para kazanırız.
Kanka bunlar çalmıyor değil mi? Böyle incik boncuk yapıyor, yapıyormuş gibi oldum ama dur. Yani bug olur, bir şey olur. Ama bu kadar pis kalmasının bir anlamı yok. Bir şey yok. Burada da yok. Bunların küllerini toplamayacağıma göre. Burada da bir şey yok. Anlamadım. Şimdi malzemeler geldi değil mi? Yıkılan aşkımın acısı bana sor. Şimdi kanka, ee, bunların yerleştirilmesini yapar o. Biz de satışını yaparız. Gönder gelsin. Bol panel. Kanka biraz süsleyelim be. G G. Bu elektrik. W A S D X. Bunlar güzel şeyler. Sonra yeni posterlerimiz var mı? Bunlardan da söyleyek. Ne olur ne olmaz. Bir iki tane de şöyle ışık gelsin abi. Bunların hepsi gelsin. Kafeterya az kaldı ama e, personelin gitmesine de az kaldı. O yüzden bir sonraki güne kalacak. İstekler, arzular birbirini kovalar. Hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun reisim. Teşekkür ederim. Tamamdır. Bunları buraya koyduk. Ay yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Bir de yanlış anlamayın. üç bölüm dört bölüm üst üste çekiyorum şu an. Ee, ekstra yoruldum. Oyun ekstra yoruyor yani. Daha fazla böyle koşturmalar, cartlar, çutlar, aman şu olmasın, aman bu olmasın, şu eksik. Zaten e, sekizden sonra da bir yoğunluk başlıyor biliyorsunuz.
Böyle yoran oyunları çok tavsiye etmiyorum ben. Simülasyon oyunu dedim, biraz keyif verecek. Yormayacak. Ne olur ne olmaz diye şöyle bir süpüreyim ben. Biliyorsunuz aralara derelere kaçıyor. Bak bak bak. Şöyle şey. Burada on tane adamı bıraktı bana gitti. Ee, sizler bekleyin. Kafeterya, kafeterya, kafeterya. Ablacığım hoş geldin. Hemen veriyorum yemeğini. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun. Hemen. Ablacığım, hemen abicim. Lan aşağıdaki deponun arabası da mı boşta kaldı? Ha, okey. Çalışıyor, çalışsın. Şimdi o da mı bana kaldı lan diyecektim. Güzel ya, sekiz olunca ben de gideyim hemen. Biz alışmışız Türkiye'de ezilmeye. Bizi sömürmelerine. Bir tane geçirsem ne olur? Hadi bakayım. Kafeterya mı? Geldim abim. Afiyet bal şeker olsun. Bak bak bak. Şerefsiz ya. Beni mi duydu lan acaba? Ya bu çok saçma bir şey ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben patronum ya. Abi bir sürü şey var. Neyse az kaldı, az kaldı. Bir tane kaldı. Oğlum oldu, oğlum oğlum. Bir tane kaldı, bir tane kaldı. Geç abi. Geç abi. Geç abi. Geç abi. Geç abi. Harikasınız. Harikasınız. Harikasın. Sen bir başkasın. Başkasın. Başka var mı bilgisayar? Var. Allah.
Teşekkür ederim. Ya şunları tek tek koymasak çok mutlu olacağım ya. Vallahi. Bunları tek tek koymasak inanılmaz mutlu olacağım da. La zero sugar. Okey. Bunlar dolu. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey var mı? Yok. Bunda bir şey var mı? Yok. Okey. Okey, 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 okey. Bunlar da boş. Herkes çıktı gitti. Şimdi gençler sizin şöyle moralinizi, fikrinizi, şemalinizi yükseltecek malzemelerle karşınızdayım. Ee, bunu da buraya. Ee, başka dekorasyon. Buraya da bir Şimşek McQueen. Yukarı çıkalım. Yukarıya da Pati dostuyuz. G G'yiz. Sonrasında biz bir köpeğiz. Bir de şuraya bir ışık almıştım ben. Ha. Buraya da böyle buraya koyulmuyor mu? Harbi mi lan? Ah, buraya da böyle W A S D. on numara beş yıldız. Yemin ediyorum başka hiçbir yerde bulamazsınız. Gideyim yatayım. Bin de öyle düştü ha. Elektrik faturası bin seksen. Bak bunlar yükselmeye başladı. İnternet bin iki yüz. Olsun be. on ikinci gündeyiz. Sevgili dostlar. on ikinci gündeyiz. Hadi bakalım. Şu an çok standart gidiyoruz. Ee, bu biraz can sıkıyor açıkçası. Ama bakacağız. Ben şimdi burayı yükseltiyorum. Ama ben şefimizi de alıyoruz. Tuvalet, tuvalet temizleyici mi? Ya biz tuvaletlerin hiçbirini temizlemedik ki ya bu zamana kadar.
Tuvaletler ne kadar oğlum? Ne kadar? Tamam, bunu da yap. Biliyor musun? Hepsini aldım lan. Dur dur. Kapalı olan bir şey var mı? Yok. Okey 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 okey. Tuvaleti yükselttik. Bu yüz altmışa yükseliyor. Okey. Ee, bunları çok gerek duymuyorum. Bunları da çok gerek duymuyorum. Makinelere gerek yok. Şunları hiç açamadık. Bunlar ee, zamanla açılacak şeylerdir de. Ve oyunda erken erişimde olduğu için oyunu böyle kökten yapmak istemiyorum. Açık konuşmak gerekirse. Ben böyle bitirmek istemiyorum oyunu. Bundan bir tane daha gönder. Hatta bundan iki tane daha göndersen. Gönder gönder. Yanına bunlardan da koyalım dur. Yanına bunlardan da koyalım ki otuz altı mı? Az kaldı dur. Haydi oğlum. Güzel. Şimdi bu abim her yeri temizliyor mu? Yoksa sadece tuvaletleri mi temizliyor? Bunlar yeri temizlemesi biraz zor gibi ama. Abim senin temizleyeceğin... Neyse en azından para kazanıyoruz. Allah'tan çalışanların maaşlarını çıkartabiliyoruz yani öyle bir sıkıntımız yok. Parasal bir sıkıntımız yok. Şimdi kafeteryada müşteri bekliyor diyor, tamam mı? Ben mi koyuyorum lan bunları? Harbi mi diyorsun? Chicken drumstick mi? Drumstick diye bir şey yok lan bizde. Gençler, yemeklerimiz daha gelmedi bizim. <laughs> İstiyorlar abi. Ne yapmamız lazım? Neyse. Aşçımız karar versin. Ben de bir bok yemiş. Orada üst üste çekmek çok e, sağlıklı değil bu oyun ya. İnanmazsınız ama elim kolum ağrımaya başladı. Sürekli bir hareket halinde olduğumuz için e, videoda da çok durmak da iyi değil. O yüzden mümkün oldukça hareket ettirmeye çalışıyorum karakteri. Orada temizliğimiz de yükseldi ha. Hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım. Ee, şunu şöyle koyarsak. Dekorasyon için ışığımız var mı? Buraya çok uyuz oldum ben. Bunu da buraya koymak istiyorum. Açın lan. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Şimdi kafeterya demişken biz şuna bir sandalyelerimizi atalım dostlar. Bunu böyle dolduralım. Teşekkürler. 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 Sonra gelelim. Kırmızı alalım hemen. Okey. Burada da ekstra şeylerimiz varmış. Onları da atalım. Almak isteyen alsın. Ee, aşçım. Sevgili aşçım. Ee, bende malzemeler var da sana nasıl vereceğim bunları? Mesela bunları nasıl vereceğiz abi? Mikrodalgayla mı yapacağız? Yo. Nasıl yapacağız babam? Hiçbir şeyle tıklanmıyor lan. Hacım hayır, bir şey söylesen de ben de ona göre hareket etsem. Dur. Şunu ver bakayım. Bitti mi? Kart diyeceğim olmayacak. Al ulan ye it. Bu curry. Bu rice.
Bunu anlayamamış olmak çok ilginç ya. Bir dakika, ben başka bir şeye bakacağım. Bir makine falan mı var acaba? Biz görmedik, alamadık, bilmiyoruz. Hmm. Abi makine de yok ki. Neye koyacağım? Food. Bunları yok abi, anlamadım. Bu tam hazır olmadığı için olabilir mi acaba? Bunları buraya mı koymak lazım? Bir defa malzemeleri üstüme alamıyorum. Ben onu es geçtim. Onu unuttum. Ama malzemeleri üstüme alamıyorum abi. Ablayla hiç iletişime geçemiyorum. Benim kesinlikle burayla iletişime geç geçebilmem lazım. Aa bir dakika lan. Yok. Şimdi, ablacığım. Güzel ablam. Ay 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 ay. Yoruldum yoruldum. Ee, buna boş tabak verdim. Ah ulan be. Burası mıymış? Lan sabahtan beri ben de aval gibi arıyorum her yerde. Ey Allah'ım yarabbim. Her yerde aradım ha bu arada. Her yerde. Abim sağ olsun incik boncuk her şeyi temizlediği için hiçbir sıkıntımız yok.
Güzel. Güzel gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Temiz gittik. Güzel gittik. Sevgili dostlar, bu bölümümüzde son vereceğiz. Ee, bir sonraki bölümde artık son bölümümüz olsun bir sonraki bölüm. Çünkü e, çok fazla uzatmanın bir anlamı yok dostlar. Oyun tam sürüme çıktığı zaman tekrar değerlendireceğiz. Oyun güzel, zevkli. Ben gerçekten zevk aldım. Ama üst üste oynamak gerçekten çok yordu. Onu kesinlikle söyleyeyim. Hani yalan söylemeye de gerek yok. Zaten e, yorgunluğumu da az çok anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Yeni oyun e, yeni oyunlara da başlayacağız. Yeni bölümlerde de bakalım neler olacak. Bu arada Silent Hill'i de oynayacağız. Bu hafta sonu başlamayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.